Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Bakan Çavuşoğlu'ndan Suriye açıklaması, görüşmelere İran'da katılacak. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Türkiye-Suriye görüşmelerine Rusya'nın yanı sıra İran'ın da katılacağını açıkladı ve Moskova'da teknik toplantı için davet aldık dedi. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Ankara'da İran Dışişleri Bakanı Abdullahian ile ortak basın toplantısı düzenledi. Bakan Çavuşoğlu'nun açıklamalarından satır başları, Cilvegözü sınır kapımıza ulaşan yollar deprem sebebiyle zarar görmüştü. Bunların tamir edilmesi için gerekli adımlar atıldı. 475 yardım tırı geçti. Kilis'te açılan iki tane sınır kapımızda insani yardımlar için kullanılabileceğini söylemiştik. Kilis tarafından da Suriyelilere yardım ulaştırıldı. BİM'in yardımları kesintisiz şekilde devam ediyor. İnsani yardım için hava sahamızı da açtık. Türkiye, Suriye, Rusya, İran görüşmesi. Dışişleri Bakanlarının toplantısı için çalışmalar devam ediyor. Dörtlü bir şekilde yapmayı planlıyoruz. Rusya'dan gelecek hafta Moskova'da teknik toplantı için davet aldık. Bakan yardımcımızı da Moskova'ya göndereceğiz. Bu toplantıya İran tarafı da katılacak. Daha sonraki aşamada hepimizin uygun gördüğü bir tarihte Dışişleri Bakanları toplanabilir.